Merhaba arkadaşlar. Bugün Şişli Mecidiyeköy'de biyoenerji fizyoterapi cihazı eğitimini veriyoruz. Uzak Doğu Tıp Doktoru, Fohow Doktoru Anayt Hanım'la birlikte tabii ki gelmek isteyen bu cihazı burada seansını görebilir. Eğitimlerimize katılabilir. Bu gördüğünüz cihaz 5 fizyoterapisti bir arada yapıyor. Hacamat, manuel, akupunktur, klasik masaj, bir de manuel ultrason sensörlü başlık aynı zamanda. Cihaz yüksek teknoloji, dünyada 3 patent almış. Aynı zamanda bunu her zaman insanlar kendilerine kullanmak için ev tipi firma bunu veriyor. Bu cihazın sertifika eğitimlerini de biz veriyoruz. Görmek isteyen, seans isteyen ya da daha fazla bilgi edinmek isteyenler gelip burada görebilirler. Saygılar, sevgiler, selamlar sunuyorum.